Başladık bu Stars'a star da mega kutu açtık altı yola leo da, krok sen çıkardı bütün karakterler matlandı bu Stars star kırılı burda herkes çalıyor içerik size ya yer yok burda başla uzan Başladık Brawl Stars'a Açtık kutuları çıktı yine Leon Spar Krok sen çıkardı Bütün karakterler matlandı için hiç size yer yok burada. Başla buradan E. Başladık Brawl Stars'a E. E.